Selam. Bugün size Norveç'te üniversite öğrencisi olarak bir günümü göstereceğim. Sabah 8'de kalkıp kendimi hazırlayıp matchamı hazırlıyorum. Yulaflı vanilya sütü katıyorum. Çok tatlı bir aroma veriyor. Aşırı iyi oluyor. Sonra matchamı alıp önceki dersteki notlarıma bakıyorum aklımda kalsın diye. Sonra kahvaltımı hazırlıyorum. Yanında da çayımı alıyorum. Kahvaltıdan sonra küçük bir atıştırma alıp okula çıkıyorum. Üniversitem daha küçük bir şehirde ve zamanım olduğunda şehrin merkezinden otobüse binmeyi seviyorum. Yol manzarası bayağı huzurlu oluyor ve bugün de hava çok güzel. Okula ilk gittiğimizde ilk önce arkadaşlarımla buluşup biraz ders çalışıyoruz. Bugün ilk dersim siyasi teori, öbürü ise felsefe. Herkesin çoğunlukla ilk sene üniversitede aldığı bir ders felsefe Norveç'te. Dersten sonra okulun kafeteryasında biraz ders çalışıp sonra otobüsü atlayıp eve dönüyorum. Eve gelince hemen hızlı bir akşam yemeği hazırlıyorum. Bulaşıkları hallediyorum. Sonra günün konuları aklımdayken biraz daha çalışıyorum. Ve günüm de bu kadar.